Marmaris'te yapılan yol çalışmalarının neredeyse sezon açılmış olmasına rağmen hala bitmemiş olması yerel basın olduğu kadar vatandaşları da meraklandırıyor. Geçtiğimiz gün Martab'ın sezon öncesi turizm acentecileriyle fikir alışverişinde bulunmak amacıyla gerçekleştirdiği toplantıda konuşma yapan Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, vatandaşlara çalışmaların bitmesi konusunda endişelenmemeleri gerektiğini söyleyerek çalışmalardaki aksaklıkların hava şartlarından kaynaklandığını ileri sürmüştü.
Birkaç haftalık elimizde olmayan sebeplerle gecikmelerden dolayı da bir sıkıntıyı yaşıyoruz ama sezonun uzunluğuna, süresine baktığımız zaman da bu fedakarlığı birazcık göğüslememiz gerekir diye düşünüyorum. Lütfen endişe içerisinde olmayınız.
Beldibi'nin girişinde bulunan sanayi sitesindeki ve Sarıana Mahallesi'nde yapılan çalışmalar konusunda bakın orada bulunan esnaf ve vatandaşlar ne düşünüyor?
Etkiliyor tabii ama sonuçta bitince çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Güzel olacak. Deremiz yapılıyor, yollarımız güzelleşiyor. Yani bunun için de biraz eziyete katlanacağız.
Etkili, evet, çalışmamızı etkiliyor. İşlerimiz büyük bir oranda düşüş gösterdi.
İş konusunda bayağı bir etkiliyor tabii, köprülerin olmaması, beldibinden geçiş olmaması nedeninden bayağı bir etkileme yapıyor yani.
Allah, görüyorsun işte. Markete bile gelmeye artık zorlanıyoruz.
Herhalde zamanla yapılır. Biraz şu anda yol aşamasında yapılıyor ama herhalde yapılınca güzel olacak. Tabii şu anda biraz etkileyecek herhalde.
Başladığından beri aynı işte.
15 gün.
15 gün geçti.
15 gün.
Peki ne zaman biteceğini söylediler size?
Bize bisiklet yarışına kadar bitecek dediler.
24'üne kadar.
25.
24'üne kadar. 24'ünde tamamıyla bitmiş olması gerekiyormuş.
Biraz etkiliyor. Tabii toz toprak da etkilediği için iş yönünden biraz işlerimiz düştü. Tabii işler zor yani şimdi.
Zaman zaman etkiliyor ama tabii yapılması gereken işler yani.